Hani bir laf var ya, ağlamak istiyorum diye. Ağla tindi. İste şimdi ağla. Fener yine tokatlayacak sizi bu statta. 10 senedir izliyorum, hep Kadıköy'de yeniliyorsunuz Özer. Bak Akutti'ye bak. Zafer ne zaman geliyorlar?
Birazdan geliyorlar abi.
Harbi mi? Oğlum 2674 kişiler sile sile hareketli. Hareketli. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Abi Fener 10 yıldır yeniyor ya. Belimizi doğrultamıyor.
Özer bunların tedavisini saha dışında yap. Saha dışında. Hayret bir şey ya.
Taşkın abi, orta yaşlı Fenerliler göndermiş bu direği, ne yapayım?
Celal kamera çekiyor. Güzel, çok güzel çizgi. Bu ne ya? Nerede Tahir abiler?
Fener geliyor diye kaçtılar abi.
Belli. Ona söyle bak, çizgisini bozmasın ha. Tutun.
Taşkın abi.
Efendim.
Tabelayı ne yapıyoruz?
Teker kardeşim getir kalbimin içine koy. Fenerbahçe gönüllere girmiş, sen hala tabeladasın ya. Efendim hoş geldiniz. Türk futbolunun beletli yurt takımlarından Galatasaray'ın bu belet konduğu mekanında attan yediği 6 golden belli olurdan yola çıkarak bu mekanın altın anahtarını müsaade ederseniz kaptanımıza armağan etmek istiyorum. Buyurun efendim. Yalnız akbili alayım, bu da belet olmasın. <laughs> Bir de bir şey rica edeceğim. Çıkarken ışıkları kapatalım, sonra elektrik idaresiyle hacirlik olmayalım.
Abi sen Fenerlisin galiba.
Ya Ayhancığım herif yani. Alex de böyle atacak size iki tane bu kitapta. Yanlış anlamayın hocam. Zaman mekan fark etmez Fener için. <laughs>